Sana anlatacağım, hepsini anlatacağım. YÖK'ün aldığı kararı, Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı. Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararı, bekle, acele etme. Kendini bildi bileli öğrenci bu adam. Bildiğin öğrenci. Tam dört yüz yedi videodur sana anlatamadı. Bu hoca değil, öğrenci. Aha, öğrenci ifşa edildi. O hoca değil diyor Özgür. Öğrenci bu, öğrenci. Tam dört yüz yedi videodur sana anlatamadı. Bu hoca değil, öğrenci. Öğrenci abi, öğrenci. Kendini bildi bileli öğrenci bu adam. Bildiğin öğrenci. Evet, kırk sekiz yaşında maalesef öyle ama öğrenci abi. Ve öğrenci olmaktan gurur duyuyor. Öğrenme kafasına sahip olmaktan gurur duyuyor. Bir şey soracağım sana. Bak, samimi bir şekliyle bir şey sor. Sana anlatacağım. Hepsini anlatacağım. İşte YÖK'ün aldığı kararı, Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararı, bekle, acele etme. Ondan sonra Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı. Bunların hepsini anlatacağım sana. Pazar günü çok güzel bir muhabbet olacak. Ama ondan öncesinde, en öncesinde sana bir şey soracağım abi. Hayatın boyunca bak, kaç yıllık öğrencisin değil mi? Kaç yıllık öğrencisin? Kaç tane hoca tanıyorsun? Şöyle bir geçmişe doğru bir bak. Minimum, minimum on tane hocan oldu şimdi. Belki de daha fazla. yedi sekiz tane kesin oldu şimdiye kadar. Bu hocaların içerisinde gerçekten ama gerçekten ya şu hocam vardı, öğrenci gibi hocaydı diyebileceğin hoca var mı? Bunu yazmanı istiyorum yorumların altına. Mustafa abi, şu okulda şu hoca vardı, gerçekten öğrenci gibi bir hocaydı. Yani öğrenci neyse hoca da oydu. Yani bir abi kardeş gibi muhabbet edebilirdik diyeceğin hocaları yazmak, yazmanı istiyorum. Yani benim şu hocam vardı, gerçekten öğrenci kafasına sahip, öğrenciyle dost, arkadaş. Yok abi yok, öyle bir şey yok. Yemin ederim bak, bugün yorumların altı bomboş kalacak, ben biliyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir hoca yok. Maalesef yok abi. Yok. Yok.
Öğrenci kafasına sahip olan hoca çok zor. Öğrenme kafasına sahip ki bak o hoca dediğin tip daha geçen sene, hatta birkaç ay önce ya, üç beş ay önce üç beş ay önce kendisi öğrenciydi ve yerin dibine sokuluyordu başka hocalar tarafından. İki ay olmuş hoca oldu. Lan yürüyüşü bile değişti. Böyle bir acayip havalar. Bu ne abi? Ulan iki ay önce seni gömüyorlardı burada. Sen şimdi gelmişsin bu koridorda beni gömüyorsun. Bu mu hocalık? Bunu mu öğrendin öğrenciliğinde? Yazık günah ya. Öğrencinin bir de bir başka bir şekli daha var. Bak onu da anlatayım sana. Üniversitede oluyor bu. Sanki çok böyle bir şey, her şeyi biliyormuş gibi. Geliyor şimdi. Dün mesela bir tanesi yorum yazdı. Daha doğrusu soru sordu. Hocam dedi böyle böyle dedi. İsim vermeyeyim ben. Ayıp olur, ifşaya girer. Hocam dedi böyle böyle dedi. Ben dedi vizelere girdim dedi. Evet dedim. Finallere hiç girmesem sorun olur mu? Finallerin telafisi var mı? Ben de normal gayri ihtiyari yazıyorum. Cevap yazıyorum. Ben biliyorsun ben öyle bir öğrenciyim. Neden abi? Ben burada para amacı, şu kazanç bu kazanç. Ben farkındaysan bütün sorduğun sorular elimden geldiğince cevap yazmaya çalışıyorum. Her ne kadar saçma sapan sorular olsa bile yine de ben cevap yazmaya çalışıyorum. Böyle bir özelliğim var. Niye abi? Samimi olduğunu düşünüyorum çünkü. Ben de bu arkadaşın Esra mı ne öyle bir şey ismi tam hatırlamıyorum. Samimi bir şekliyle hocam dedi vizelere girdim, finallere girmesem olur mu? Telafisi var mı? Ben de dedim ki girmene gerek yok ama dedim senden de ricam destek olma babında videomuzda seyret. En azından bir destek olursun. Geliyorum. Dedi ki hocam dedi böyle böyle dedi. Ben dedi böyle sınavlara yani vizelere girdim, finallere girmesem bir sıkıntı olur mu? Yok dedim, ne alakası var? Hiç girme. Aynı finallerin bir hafta on gün sonra bütünleme denilen, telafi denilen kısmı var. Yani final tarihlerinin aynı gün ve saatlerine denk gelen bütünleme sınav var. Onlara girersin aynı şey. Hatta belki de o arada okullar tatil edilir. Belki de uzaktan eğitime geçilir. Yüz yüze olman gerekirken online olursun. Böyle böyle bunları iyi düşün öğrenci bak. Bu bile bir imkandır. Buna bile denk gelebilirsin. Anlatıyorum. O soruyor, ben cevaplıyorum. O soruyor. Peki diyor herhangi bir sıkıntı olur mu? Mağduriyet yaşı. Yok diyorum ya, herhangi bir şey yok. Vize sınavları orada durur. Sınav sonuçları. Final, yani final yerine geçecek sonuçların ille final sınavı veya bütünleme sınavı bir şey değişmez. İstersen hiç finallere girme, sadece bütünlemelere gir. Senin tercihin.
Böyle anlatıyorum açık ve seçik şekliyle. Abi bakıyorum, bırak videoyu izlemeyi, sorduğu soruyu siliyor. Sorduğu soruyu cevap alıyor, siliyor. Sorduğu soruyu cevap alıyor, siliyor. Ya abi bırak yorumda kalsın bari ya. Günahtır. En azından bizim yaptığımız emeğin gerçekten bir değer, altına da yazmış. Ben de dedim ki en son artık sinir oldum. üç dört kere bu olunca ben de dedim senin sorduğun sorunun da ilk sorduğu soru duruyor ama. Onun altında benim saçma sapan cevaplarım var. üç tane, dört tane. Arada onun sorduğu sorular yok. <laughs> Benim cevapladığım cevaplar var. Zekiye bak. Ben geri zekalıyım. Sen bir tane soru sordun. Ben beş tane ayrı ayrı cevap yazıyorum. Böyle bir şey olmuş orada. Ben de dedim ki o zaman dedim senin sorduğun sorunun durmasına da gerek yok. Senin çünkü bizim için, öğrenci platformu için varlığınla yokluğun bir. Hiç varlığını da silelim komple. Bir tane de yazmış. Ne demek istediğinizi anlamadım demiş. Onu da silmiş. Abi bu ne lan? Ne ne? Hacı ben öğrenciyim bak. Öğrenci. Ve bilmediğim yerde de adamın suratına diyorum ben bilmiyorum. Bana anlat. Ben öğrenciyim. Öğrenmek istiyorum. Senin bahsettiğin konu hakkında fikrim yok. Bana anlat lütfen. Bununla gurur duyuyorum ya. Ben öğrenme hevesinde olan birisiyim. Bununla gurur duyuyorum. Bilmek zorunda değilim. kırk sekiz yaşında olsam bile bilmediğim birçok konu var. Ve bana anlatılmasından ben öğrenmekten keyif duyuyorum. Ben o yüzden öğrenciyim abi. Ve hayatımın geri kalan yüz kırk sekiz yılında da öğrenci kalacağım. Neyse biz gelelim kendi konularımıza. Dün de bahsettik ama bugün de bir üstünden geçelim istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı YÖK'le beraber bir araya gelmiş. Sanki tek birisinin lafı çıkmıyormuş gibi. Neymiş efendim? Böyle bir gazları var. Öyle bir haberlere denk geldim. E biz demiş böyle böyle her şeyi yüz yüze yapacağız demiş. Okullar kapanana kadar okulları, daha doğrusu Şubat tatiline kadar okulları kapatmayacağız. Ondan sonra da kapatmamak için ya, savaşıyoruz. YÖK'le M E B bir araya gelmiş. Bakar mısın birlikteliğe sen? Böyle bir güzellik var mı ya? Başka bir konu olsa mesela liseden üniversiteye geçişte bir konu hayatta bir araya gelmezler. Ama olay öğrenciye karşı bir şeylerin mücadelesi vermek olunca bir aradalar abi. E peki tamam, M E B'le YÖK çok güzel bir araya geldiğin eğitim birdir muhabbeti. Madem eğitim bir acı, o zaman İstanbul Teknik Üniversitesi, bak lütfen bunları da kenarda tutmayın. Boğaziçi Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Ayvansaray, Gedik, Haliç, Beykoz, Beykent, Ayvansaray söyledik. Bunların ne özelliği var da bunlar biz yok abi yüz yüze yapmıyoruz online yapacağız diyorlar. Bunlar ayrı mı? Yani YÖK'le MEB birlikteliğinde dışarı mı atıldı bunlar? İtildiler mi? Bunlar peşki üniversite öğrencilerinin antikorları mı var bunların? Bunların veyahut da bunlar, özür dilerim, bunların antikorları yok da bizim mi antikorumuz var? Bunlar hasta oluyor da biz mi hasta olmuyoruz? Biz mi öküzüz? Bu sorular var bizim kafamızda. Yani bunların öğrencileri herhangi bir şeyden, yani açıcık havadan nem kapacak vaziyetteler de biz mi havadan hiçbir bok kapmıyoruz? Bize mi hiçbir şey olmuyor? Böyle bir özelliğimiz mi var bizim hocam? Hoca diyorum çünkü bildiğine inanıyorum. O yüzden. Yoksa ben bilmiyorum, öğrenci olduğum için size soruyorum hocam. Böyle bir özelliğim var bunların. Onlar hasta olabilir de biz hasta olamaz mıyız? Biz hasta olursak bunun sorumluluğunu kim alacak hocam? Böyle kafamızda deli sorular var. Tamam, MEB'le YÖK bir araya gelmiş. Çok güzel yapmışlar. Süper. Hatta bu şeyin başlığını da MEB YÖK bir, birlikte diye böyle atacağız. YÖK'le MEB bir arada. Kime karşı? Öğrenciye karşı. Ne istiyor öğrenci? Online istiyor abi. Yani eğitimi ver, ben alacağım ama hasta olmayayım istiyor. Öğrencinin böyle tuhaf, saçma sapan istekleri var. Saçma sapan istiyor. Çünkü niye? Korkuyor. Acaba diyor Boğaziçi Üniversitesi doğru karar vermiş. İTÜ, Koç, Gedik, Beykent, Haliç, Beykoz, Ayvansaray, Işık Üniversitesi bunlar doğru kararı vermiş de uzaktan online'a geçmiş. Biz geçmemişsek doğru yanlış kararı biz verdiysek diyor. Korkuyor öğrenci, bu kadar. Yoksa özel bir sebebi yok. Benim ömrüm boyunca ben sınava giriyorum. Ben sınavdan kaçmıyorum. Eğitimden de kaçmıyorum. Online anlat. Ben de online sınavıma gireceğim zaten. Ama burada bir terslik var. Sen MEB'le beraber uzaktan eğitime geçen liseler var ya. Hayırdır? Neden? Sınıflar uzaktan eğitime geçiyor. Niye? Hasta olmayan sınıf kalmadı. Bir okulun içerisinde kırk tane sınıf varsa yirmisinde hasta var. yirmisi uzaktan. Böyle saçma sapan şeyler olur mu?
Arada aptal bir şeyler, aptal maptal bir şeyler çıktı. O aptallarla bizim işimiz yok. Herhangi bir şey yok. Kendi kendine silmeye çalışacağız ama aptal, aptal. Mustafa Şentürk Yıldız Bilgisayar iki. En başta dediğimiz gibi öğrenci. Mustafa Şentürk Yıldız Bilgisayar iki. En başından beri dediğimiz gibi öğrenci. Öğrenmeyi seven tuhaf bir tip. Dördüncü üniversiteyi okuyor, okumaktan keyif alıyor, öğrenmekten keyif alıyor. Kafasını hep öğrenmek üzerine kuruyor. Hep öğrenmek üzerine bir hayat kuruyor. Böyle tuhaf bir tip. Mustafa Şentürk Yıldız Bilgisayar Mühendisi. İkinci sınıf öğrencisiyim. Dördüncü yılımdayım ama hala ikinci sınıftayım. Öğrenmek zor. Öğrenmeye çalışıyorum. Ha bundan sonra bu bitecek. Belki yüksek, belki doktora, ondan sonra bir felsefe, bir psikoloji, bir biyo. Bakalım sosyal bilimler, niyetimiz var. yüz yüz yirmi yaşına kadar öğrenmeye devam edeceğiz. Niyetimiz öyle. Benim gibi öğrenmeyi seven, teknoloji konusunda gerçekten bir araya gelip muhabbet etmeyi seven tipler olaraktan Garaj Tayfa Öğrenci platformunu kurduk. Bunu kurduktan sonra Garaj Tayfa Gündemdekiler diye bir kanal yaptık. Gündemdekiler de bunlar yeni. O gün için olan bitenle alakalı anlık, yani öğrenci konularının dışında normal gündemde olan konularla alakalı anlık bildirimlerimizi yapıyoruz. Garaj Y K S Motivasyon diye bir kanalımız var. Şimdi iki bin yirmi iki altı ay, beş buçuk ay kaldı. Onunla alakalı motive edici, gaz verici, bize hayata dair anlamlar içeren videolar çeken bir Mustafa abimiz var. Hatta şöyle diyor, gerekirse Y K S'yi siktir et lan, ne halin varsa boş ver diyor. Böyle bir adam. L G S ile alakalı demiyor. İsteyen, sakın ha aklına kendi kafana göre. İsteyen herkes mutlaka bir gün üniversiteye gidecek. Y K S motivasyonun mottosu budur. Gel bize, biz seni üniversiteye göndereceğiz. Olayımız budur. L G S ile alakalı liselere geçiş sınavı şart mı? Nedir bu liselere geçiş? L G S nedir diye videolarımız var. Garaj L G S. Hemen o Garaj tayfanın ana sayfasının altında bunları görebilirsiniz. Siyah siyah Garaj Y K S, Bitcoin hakkında diye bir kanalımız var. Şimdi bir de Metaverse olaraktan bir kanal kurulumu içerisindeyiz. Metaverse dünyası. Bir araya geldik. Elimizden geldiğince bildiklerimizi bilmeyenlere anlatıyoruz. Amacımız bu. Bu amaçla yürüyoruz. Öğrenciyiz, hoca değiliz kesinlikle. Öğrenciyle beraber tamamı öğrencilerden oluşan bir platformun sahibiyiz. Elimizden geldiğince de sahip olduklarımızı samimi bir şekilde bildiklerimizi anlatıyoruz. Sana şöyle olacak, böyle olacak diye hayaller satmıyoruz. Şu olur, bunlar var, bu ihtimaller var diye olasılık, istatistik olasılık. Abi şöyle beş ay boyunca şunu dedin bak olmadı zırt.
Terbiyesiz. Ben öyle bir şey dedim mi sana? Bak diyorum, bu bu gidişat bu. İki tane yol şu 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 sebeplerden dolayı buraya gidebilir. Şundan dolayı böyle olabilir. Şu anda da istediğimiz şey online olacak mı diyorum ben sana. Online olması gerekir diyorum. Neden? Ben öğrenciyim. Ben eğer öğrenciysem kendimle alakalı bir konuda kendi tedirginliğimi dile getiririm. İsteğimi, talebimi dile getiririm. Sen altına istersen yazarsın. Evet abi, olması gereken. Yalnız bugünkü videonun altına yorumlarda gerçekten sevdiğiniz, gerçekten öğrenci olduğuna, öğrenci kafasına sahip olduğuna inandığınız hocalarınızın isimlerini istiyorum. Şu okulda şu hoca süperdir diye. Bunu istiyorum. Garajda kal, tayfayla kal. Pis kalacı, pis.